Arkadaşlar, bugün GMM'de Granny bitireceğiz. Tek başına tabii. Neden? Çünkü geçenlerde GMM yükledim ama Granny yüklemedim. Ben de GMM'de bitirdim. Normal mod. Tabii burada doğacağız otomatikman, onu biliyorum. Ana odada doğmuyoruz çünkü. Gördüm. Gelsin. Geleceği varsa geleceği de var. Dındırı. Uy. Tabi part 2'si de olabilir bunun. Çünkü süre tam etmeyecektir. Max 15 dakika süre oluyor. Dur. Eğilmenin yanından çekmem lazım şu kaydeti. Yani güzel. Çok güzel oldu. Kendi düşürdü ya. Neyse. Gelsin. Yani gelmesi lazım çünkü. Allah Allah. Hayır. Geldi bile. Bayıltalım Granny'i. Geldi geldi, tamam. Bayılır mı ki? Bazen şey oluyor, bak. Bak bak. Heh, bu sefer olmadı. Bak. Heh, tamam. Ne I see you? Ben de seni görebiliyorum. I see you. Sen orada bir 60 saniye geçiyorsun değil mi? Gidersin yani 60 saniye. Hadi bakalım. Tamam, 60 saniye rahatız. Nereden kaçacağız? Kapıdan mı kaçacak acaba? Bilmiyorum ki valla. Kapıdan mı kaçsam diye düşünüyorum. Bütün eşyalar işimize yarayacak. Hiçbir eşyayı dışlamak yok. Shotgun'ı tamamladım.
Hayat şaşırdı zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamış. Bir güneş parlamazdı. Hayat şaşırdı. Hiç umudu. Ne var onlar şu an? Bu şarkı var. Oh! Oha! Tam önümde doğdu. Ben neden böyle bir şey yaptım? Gitsin biraz oraya. Oo. Zor bir şey. Ben hard modda bitirdim. Hard modda bitirdim mi hatırlamıyorum da normalde bitirdim. Merdivenlerde olmayalım. Part iki tane part olacak galiba. Çünkü 15 dakikada ben bu güveni bitirmem. Aa, kedim geldi. Arabadan kaçacağız. Batarya orada biliyorum. Yukarıda. Şurada kar verir mi? Bilmiyorum. Ama vermesini istiyorum. Burada da kar verir. Vermezsin. Ben zaten ne zaman kartı aldım ki? Biraz sinir bende. Canım çok güzel oynamak istiyordu. Ben de oynayayım dedim. Dün PUBG'de çok seviyorum. Üzüldüm. Nereden kaçacağımı hiç ama hiç.
Hayatımda çok kaçmadım Granny'den. Her modda birer kez kaçtım artık. Easy'de bir kez kaçtım, normalde bir kez kaçtım, o kadar. Bug'la mı bitirsem bir bug biliyorum. Hiç olmadım lan. Granny doğmuş. Ne oldu oğlum? Bir tane eşya alma bug'ı biliyorum. Kolay bir mod çıktı ama. Yani map kolay. Şu adam kafasından. Oh. Bir bug yapacağım. Olmuyor. Geçen yapmıştım ya. Kaldırmışlar mı acaba? Master Key var bakın. Master Key. Kapıdan mı kaçsak? Yok yok ya. Aküyü yerleştirdim. Kitabı yerleştirelim. Burada. Ya şurada şurada. Burada da mı hiçbir şey yok? Bir H L kral. Bir H L kral. Sen ne ara doğdun ya? Bak bir de verar diyor. Son 9 dakika oldu bile.
Geldi. Gitti. Hızlı geliyor bir de normal modda biraz hızlı. Ama hard mod kadar değil. Hard modda da kaçılabilecek kadar hızlı. Yani. Ama ekstrem çok zor biraz. Ama oraya sıkıştırıldı ve gülüyor. Aha. Engine partı da bulduk. Neyse, Engine part orada dursun. En sevmediğim yer. En sevmediğim yer kanalizasyon. Şaka şaka. Bu kadar da abartılacak bir yer değil. Korkmuyor. Ama tornavidayı alacağım. Ben nasıl kapamıyorum ya? Numara kaç onu da bilmiyorum. Buradan weapon key değil mi? Yok. Padlock key şeyden çıkacak galiba. Burada koyu şey bulacağız, döndüreceğiz. Şurayı nereye? Buraya. Nereye? Oraya. Benim yolum direkt ben buraya. Padlock key.